Evet, geçmiş olsun.
Sağ olun bakanım, hoş geldiniz.
Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Ne yaptın, ne ettin? Rahat ol, rahat.
Elhamdülillah iyiyim.
Geçmiş olsun, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun, bayramınız mübarek olsun. Merhabalar, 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 geçmiş olsun. Nasıl delikanlı, iyisin? İyi maşallah, iyi maşallah. Ağrısız bir şey kalmadı değil mi? İyi maşallah, iyi maşallah. Baba, anne, Allah'ın izniyle. Sağ olun, var olun. Büyük geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. İyi bayramlar diyoruz. Sağ olun, var olun, sağ olun. İnşallah bundan sonra efendim, Allah işte bu hastalarımıza şifa, dertlerimize devam edecek. Hayat normalleşecek. Buna gayret göstereceğiz.
İnşallah. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Büyük geçmiş olsun. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah sabır versin. Allah güç kuvvet versin.
Cümlemize inşallah. Rabbim daha yaşatmasın kimseye böyle bir acı şeyleri, felaketlerle.
Dayanacağız, dayanacağız, dayanacağız. Allah sabır versin. Allah sabır versin. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir ihtiyaç var mı? Maşallah, maşallah. Nereden geldiniz? Kahramanmaraş. Büyük bir felaket yaşadık. Büyük bir afet yaşadık. Bunlara Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. İşte ilk andan itibaren de bütün devletimiz depremzedelerin yanına koştu. Vatandaşımız bizim yanımıza koştu. Devlet, millet el ele hep beraber bir arada saracağız. Sabırla, sabırla bir arada saracağız. Biriz, beraberiz. Kimse yalnız değil. Devletimiz sizinle, milletimiz sizinle. Acil şifalar diliyoruz, sabırlar diliyoruz.
Tüm sevdiklerinizle e, nice hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun bayram.
Bayram gibi herkesin bayram yaptığı bir dönemde siz yine üzerinize düşen fedakarlıkla vatandaşımıza hizmet etmeye devam ediyorsunuz. Minnettarız. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı
Allah razı olsun. Sağ
Allah'a emanet
olsun.
olun.
olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok mutlu oldum.
Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum.
Hocam sağ ol. Allah'a emanet ol. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Eyvallah. Allah'a emanet komutanım.
Sağ ol, sağ ol. Görüşmek üzere. Sağ ol hocam. Sağ ol.
Evet.